Sayın seyirciler, sizinle çok üzücü bir haber ile e, bulunuyoruz. E, on bir e, Ocak'tan beri kayıp olan e, Abuna Ramzi Diril'in e, Keldani Kilisesi papazı İstanbul'da Abuna Ramzi Diril'in annesi ve babası on bir Ocak tarihinde kaybolmuştu. Çeşitli söylentiler vardı, kaçırıldıkları, kaçırılmadıkları. E, ama e, bugün bu sabah bize ulaşan bir haber e, bu soruların bazılarına bir cevap verdi. E, Abuna Ramzi Diril'in annesi e, maalesef e, Mere köyünün, kendi köylerinin e, yirmi dakika e, uzaklığında bulunan nehir kıyısında bu sabah e, cenazesi bulundu. E, tabii ölüm sebebi şu anda bilinmiyor. E, biz bu haberi aldığımızdan e, sonra e, Abuna'yla iletişime girmeye çalıştık ve kendisi de teyit ettikten sonra haberi e, seyircilerimize ulaştırmayı e, ulaştırmaya çalıştık. Yaptığımız ilk yayın e, Süryanice'ydi. Ama e, e, bu Diril çiftinin kaybolduğunda ilk günlerde de böyle bir bilgi kirliliği vardı. Bugün de aynı şeyi görüyoruz. E, e, çiftin ikisinin ölü bulunduğu e, gibi söylentiler dolaşıyor. Onun için Türkçe'de bu haberi e, güncelleştirmek istedik ve doğru olan bilgileri Türkçe seyircilerimize, takipçilerimize paylaşmak istedik. E, o olay şudur. E, e, Şimuni teyze, Abuna Ramzi Diril'in annesi bu sabah e, Mere köyünün on beş yirmi dakika uzaklığında yürüyerek ulaşabildikleri bir nehir kıyısında e, maalesef e, e, cesedine ulaşıldı. Şu anda e, ölüm sebebinin ne olduğu bilinmiyor. E, tabii adli tıp raporlarından sonra bunun sebebi çıkacak ama oradaki bazı kaynaklardan aldığımız bilgilere göre ölümün e, çok daha önceden olduğu tahmin ediliyor. Tabii bunlar sadece söylenti e, düzeyinde, kesin bir bilgi yok. Bilgiler e, ulaştıkça biz de seyircileri e, aydınlatmaya devam edeceğiz. Ve bunun yanında e, şu ana kadar e, Hırmız amca, e, o e, onun akıbeti konusunda herhangi bir bilgimiz yok. Bu yayını e, ortada dolaşan kirli haber haberlerin e, haberlere itibar edilmemesi için e, Türkçe yapmayı istedik. E, seyircilere bildirmek istiyoruz. E, şu ana kadar sadece Şimuni teyzenin cesedine ulaşılabilmiştir. Hırmız amcanın e, cesedi ölü veya canlı olup olmadığı konusunda kesin hiçbir bilgi yoktur. Bu bize e, sağlam kaynaklardan ve e, ailesinden gelen bilgilerdir. Onun için e, bunlar dışında başka haberlere E, itibar etmemenizi istiyoruz. Bunu da sizle paylaşmak istedik. E, bu konuda e, başka bir e, program veya yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın diyoruz.